Hoş geldiniz dostlarım. Karşınızda Nightmare Reaper. Evet, retro tarzında bir looter shooter oyunuymuş. Ben de ilk defa oynayacağım sizlerle birlikte. Merak eden dostlarımız varmış. Hazır bana da kodu gelmişken şöyle bir göz atalım on beş yirmi dakika. En azından nasıl bir şey olduğunu görmüş olalım. Bu arada bir şey belirtmek istiyorum. Oyunun müziklerini Doom Eternal'dan tanıdığımız Mick Gordon yapmış. Bilginiz olsun. Okey. Hmm, bizim karakter bayağı psycho bir karakter galiba. Hem fırlatabiliyoruz hem de direkt kesi, kesebiliyoruz abi. Şu anda oyunu çözmeye çalışıyorum. Evet, ilk düşmanlar geldi. Bu topladıklarımızla büyük ihtimal bir şeyler satın alacağız. Evet, şurada bir mekanizma var. Güzel animasyon koymuşlar <laughs> mekanizmaya. Sevdim. Şimdi herhalde oyunu öğretiyor diye böyle hissettirmeden geliyorlar. Evet, tabancamızı aldık. Susturucu da takabiliyoruz sağ tuşa bastığımız zaman. Gördüğünüz gibi. Yalnız ortam ışıklandırması bayağı güzel olmuş oyunda. Onu sevdim. Müziğe zaten diyecek bir şeyim yok.
Anlaşıldı. Bu objeyi alacağız abi. Oraya koyacağız. Tamam. Yıkılacakmış gibi geldi ama. Ha. Tab tuşuna basarak mesela bıçak yerine bunu alabilirim. Şöyle bir gösterge var. Böyle ateş ettiğimizde <laughs> direkt bu şekilde patlıyor. Böyle direkt patlıyor. Böyle de bekleyerek patlıyor. Ben niye bunu aldım ki? Keşke bıçakla kalsaydım. Acaba susturucuyu nasıl kullanacağız oyunda? Demek ki susturucu gerektiren bölümler olacak. Abi nişan almak çok zor. Acaba oyunda ne gibi mekanikler var onu merak ettim. Çünkü bayağı olumlu puanlar almış. Şu orbları nasıl yok edeceğiz abi?
Bizimkisi gene Psycho'ya bağladı. Treasure'lardan bir tanesini kaçırmışız. Ee, Hip knife. Ee, silahı tutamıyoruz mu? Silahı tut. Bıçağı buluruz herhalde gene. Burası akıl hastanesi sanırım. <clears throat> Evet.
I had been anticipating the first meeting with the patient with a blend of doubt and excitement. What had I gotten myself into?
Vallahi biz bile kendimizi çözemedik. Siz mi çözeceksiniz abi? Böyle yatağa uzanıyorsunuz abi burada. Hani benim gibi iki saat aramayın ne yapacağız ne yapacağız diye. Uuu. Katana bulduk. Nice. Bu patlayıcı bir şeye benziyor. Wow. Burası açılmıyor. Büyük ihtimal buradan geçeceğiz. Burası çok sıkıntı. Vallahi katana varken kim bakar bıçağın yüzüne? Pompalı tüfek fişekleri buldum. Bu oyunlarda pompalı tüfeği çok seviyorum.
Kafalarını kestim diye headshot aldım abi. Headshot başarımı aldım. İlginç. O ne be? Değişik bir şey aldım abi. Onu deneyeceğim şimdi. İşte şimdi konuşabiliriz. Ver pompalı tüfeğimi. Şöyle bir silah aldık bir de. Evet, burası oyunu bitireceğimiz yer. Yani. Sen pompalı tüfeğimi tut benim. Diğerlerini altın olarak sayıyor. Büyük ihtimal oyunun sonunda bu yerden kaçmaya çalışacağız. Öyle tahmin ediyorum. Şimdiye kadar iyi gidiyor oyun. Hani kendi türlerinden biraz farkı var. Hani şeyi hissediyorsunuz o. Benzersizliği hissediyorsunuz. Bu güzel bir şey. Yani böyle bunu hissettirmesi şahane. Güzel. Obtain horse water. Bayağı hızlandı bizim şey. Bizim eleman onu aldığı zaman atışlarda hızlandı böyle. Şimdi Buradan geldik. Burada ne varmış? Bakalım. Ha, donduruyor. Harika bir silah. Suyu donduruyor mu diye baktım da. Burada kesin güzel bir item var abi. Şunu kapatalım. O ne be? Magnum mu bulduk acaba? Grenade Launcher. Ha. Yani o kadar da güzel bir şey değilmiş bence. Of. Bu buzlu mu atıyor? Evet, güzelmiş abi. <laughs> Çok iyi değil mi ya? Vallahi oyun bayağı hoşuma gitti. Müzik, gitar riffleri de çok deli çalıyor. Güzel. Kapıyı açmak için Burada bir şey var. Yapma be. Burası bayağı sıkıntılı bir yer abi. Oyunlarda platform oyunlarını da hiç beceremem. <laughs> Öyle bir sakatlık var bende ya. Baksanıza gene düştü. Hayır. Öyle bir yapmışlar ki orayı. Ben burayı nasıl geçeyim yavrum? Evet, harika. Abi çok sıkıntı burası. Yapma be. Oyunun platformu zormuş abi. Onu öğrenmiş olduk. Vallahi bence güzel oyun da dediğim gibi platform kısmı biraz sıkıntı gibi. <laughs> Hani özellikle yapmışlar o kısımları. Keşke yapmasalarmış. Olsun. Oynanır yine de. Vallahi güzel hissettirdi. Belki ilerleyen bölümlerde daha da açılır. Böyle bir oyunun varlığını sizlere göstermek istedim. Biliyorsunuz bizim kanalın olayı bu zaten. Pek fazla bilinmeyen kaliteli oyunları sizlerle paylaşıyorum. Yoksa ben istesem her gün yüz tane oyun yüklerim kanala. Ve bu konuda ciddiyim. İnternetim hızlı. Oyunlara erişim imkanım var. Henüz çıkmamış oyunlar. Ama beğenmiyorum. Evet. Çok zor beğenen biri oldum ben. Alacaklılar geldi. Öyle işte. Hadi efendim, kendinize iyi bakın. Bana vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Yepyeni oyunların ilk bakışlarıyla karşınızda olacağım. Hoşça kalın.